Ama sizin gözlerinizde böyle bir şey göremiyorum. Göremiyorum. Siz bize terörist muamelesi yapamazsınız. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Ben o kayyum atanan partinin üyesiyim. O parti benim. O parti halkın. Siz kimsiniz ya? Bu parti Türkiye'nin birinci partisi. Hangi hakla? Hangi hakla? Hangi hakla? Hangi hakla? Yasa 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 yasa. Biber gazını gözümüzün içine sokakta sıkarken yasa yok. Yasa yok. Ülkeye bir sürü mülteci girerken bu kadar çevik kuvvet yok. Bizim kadınlarımız sokaklarda öldürülürken bu kadar polis yok. Ben şiddet görsem kadete bassam kırk dakika sonra geliyorsunuz. on beş yaşındaki çocuklar öldürülüyor. on beş yaşındaki çocuklar öldürülüyor. Onlar varken neredeydiniz? Onlar öldürüldüler. Neredeydiniz? Emir almamış mıydınız? Komutanınızdan. Aynı komutan bizim de komutanımız. Bir tane komutan var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Başka komutan yok. Bu ülkeyi o kurdu. Onun emeğiyle kuruldu. Bu ülkede bir sürü askerin kanı var. Yazıklar olsun. Türkiye'ye aşık olmanız gerekiyor. Ama siz